Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Ne yapıyoruz sevgili dostlar? Tamlamalarla ilgili 10 tane soru tipi göreceğiz. Hadi bakalım gelsin mi ilk sorumuz ekrana? Gelsin bakalım. Siz PDF'ten indirip tık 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 çözüyorsunuz. Peşinden de takıldığınız sorular üstünden gidiyoruz.
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
İlk soru, bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Soru köküm ne? Soru köküm olumsuz. Ne yapıyorum o zaman? Seçeneklerden başlıyorum değil mi? Sonra eşleye eşleye mesela 1'de 1'e, 2'de 2'ye, 3'te 3'e, 4'te 4'e, 5'te 5'e gidiyoruz. Doğru mu? Doğru. Hadi başlayalım. Diyor ki birinci cümlenin yüklemi. Hocam tamlama çözmüyor muyduk? Ha, aklınızda olsun. ÖSYM son zamanlarda tamlama ya da sözcük türlerine dair soruları bir tane daha dil bilgisi konusuyla eşliyor. Ne? Cümle ögeleri. Cümlenin ögesini bilmek zorundayız. Neden? Sözcük türleri ya da tamlamalarla alakalı soruları yapmak istiyorsak. Anlaştık mı? Her zaman değil tabii ki ama bu tip sorular geldiğinde daha rahat hareket edebilmek için. Hadi bakalım ne diyor? Yüklemi bul diyor. Bu yüklem diyor zincirleme isim tamlaması olsun diyor. Bakalım öyle mi? Alçak topraklar anlamına gelen ve kendi dilinde Netherland olarak adlandırılan Hollanda'nın %26'sı yani 1/4'i deniz seviyesinin altındadır. Deniz seviyesinin altındadır ne? Yüklem. Bize ne lazımdı? Yüklem. Yüklem neymiş? Zincirleme isim tamlaması. Öyle mi? Deniz seviyesi. Deniz isim. Seviye isim. Deniz seviyesi belirtisiz isim tamlaması. Çünkü bunda ek yok. Seviyesi. Denizin seviyesi. Deniz seviyesi belirtisiz isim tamlaması. Peki seviyenin altı. Alt. Altı, seviyenin altı belirtili isim tamlaması. Bir belirtisiz, bir tane de belirtili. İki tane tamlamanın birleşmiş haline biz ne diyorduk? Zincirleme isim tamlaması. Deniz seviyesinin altında. Bizden de ne istedi? Zincirleme isim tamlaması. O halde A seçeneğim doğru. Bana yanlış lazım. Devam. Diyor ki ikinci cümlenin öznesinde belirtili isim tamlaması. Önce özneyi bulacağım, sonra o belirtili mi değil mi ona bakacağım. Hadi bakalım. Ülkenin en alçak noktası eksi 7 metrede. Şimdi eksi 7 metrede yüklem. Eksi 7 metrededir ne? Ülkenin en alçak noktası. Öznem bu. Ne istemiş? Belirtili isim tamlaması. Bakın ülkenin noktası. Bak ülkenin noktası. Hani hep klasik veriyorlar ya, kapının kolu. Belirtili isim tamlaması. Neye takılmayacaksın?
Tamlananın aldığı ara unsurlara, ara ögelere takılmayacaksın. Ne yapmış? En, zarf, alçak, sıfat. İki tane ne yaptı? Araya tür aldı. Sözcük türü aldı. Bununla ilgili bir şey var mı? Yok. Belirtili isim tamlaması mı? Evet efendim, belirtili isim tamlaması. Üçüncü cümlenin öznesi sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Cümleyi, özneyi bulacağım. Öznenin sıfat tamlaması olup olmadığını teyit isteyeceğiz. Evet bakalım. Topraklarının sadece %50'si deniz seviyesinden 1 metre veya daha fazla yükseklikte. Deniz seviyesinden 1 metre veya daha fazla yüksekliktedir. Ne? Topraklarının sadece %50'si. Bakın ifade bu. Topraklarının %50'si. Değil mi? Bu ne oldu? Bu belirtili isim tamlaması. Burada sıfat var mı abi? Yok. Bu sıfat değil mi? Değil. Sadece ne diyorduk? Edat değil mi? Zaten sıfat yoksa sıfat tamlaması yoktur. O zaman tık tık burada gittik. Dörde gelelim. Dördüncü cümlenin dolaylı tümleci. O zaman dolaylı tümleç bakacağım. Sıfat var mı yok mu buna bakacağım. Yarısı denizle burun buruna olan Hollanda'nın 17 milyonluk nüfusunun %21'i deniz seviyesinin altındaki bölgelerde yaşıyor. Yaşıyor yüklem. Nerede yaşıyor? Deniz seviyesinin altındaki bölgelerde. Oldu mu sana yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç? Evet oldu. Deniz seviyesinin altındaki bölge. Bakın altındaki ki neydi? Sıfat yapan ki. Bölge isim. Altındaki bölge ne demiştik? Aşağıdaki soru. Yandaki çocuk. Sokaktaki adam değil mi? Bunların hepsi sıfat yapan ki ile oluşuyordu. Yani şurası sıfat. Toplam bu gruba biz ne diyoruz? Tamlama, sıfat takımı diyoruz değil mi? O zaman bu da doğru. Hocam deniz seviyesi ne? Deniz seviyesi dediğiniz kısım tamam. Deniz isim, seviye isim, burası belirsiz isim tamlaması. Ama ben buna bir bütün, bir takım halinde baktığım için ifade doğru. Sıfat tamlaması var mı? Var. O dolaylı tümleçte. Beşinci cümlenin yüklemi sıfat tamlamasıdır. Bakalım yükleme. Ülkenin en yüksek noktası Valsberg ise sadece 322 metre. 322 metre. Tamam. 322 metre. Ne 322 metre? Ülkenin en yüksek noktası Valsberg. Tamam. Peki 322 metre. Bakın kaç metre? 322. Ne oldu? Sayı sıfatı. O zaman sıfat tamlaması olur mu? Olur. O zaman cevabım kesinlikle ve kesinlikle Ceyhan. Geldik ikinci sorumuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Ne demek? Sıfatı bulduğum an geri çekil kardeş. Dünyanın bilinen en eski, bakın bilinen mağara resmi Eski mağara resmi. Sıfatları buldum mu? Buldum. Bulduğum an ne oldu? Biri eledim. 2'ye geldim. Koyu ve kırmızı aşı boyası. Aşı boyası nasıl? Kırmızı nasıl? Koyu. Gene gitti mi? Gitti. Geldim 3'e. Onunla beraber resmedilmiş iki domuz çizimi. Bakın kaç? 2. Ne? Domuz çizimi. Kaç tane olduğuna cevap veriyorsam bu neydi yine? Sıfat oluyor muydu? Evet oluyordu. Keşif 2017 yılında sadece kuru sezonda, hangi sezon? Kuru sezon. Ulaşılabilen ve Buris yenilerinin ortaklığına göre o güne dek Batılılarca görülmemiş olan Leaktonya mağarasında yapıldı. Şimdi sıra uzmanların, bak şimdi var mı şey? Yok. Sıra, yani bundan sonra zaman anlamı, uzmanların bir şey yok. Resmin el baskılarında, resmin baskısı, resmin el baskısı, bakın el baskısı, bu ne oldu? Resmin baskısı, resmin el baskısı, elin baskısı, zincirleme isim tamlaması. DNA, DNA izi, arama, herhangi bir sıfat bulduk mu? 5 numaralı ifadede biz herhangi bir sıfat bulamadık. Sıfat bulamamak ne demek? Sıfat tamlaması yok demek. O zaman cevabımız 5 numara. Geldik bir sonraki sorumuza. Ben bu soru için 3 saniye veriyorum <laughs> dermişim. Bu dizelerde alt çizili sözle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım ne söyleyeceğiz? Çelik zırhlı duvar. Duvar ne? İsim. Nasıl duvar? Çelik zırhlı. O zaman ne oldu bu? Sıfat. Sıfatsa nedir bu? Sıfat tamlaması. Cevabımız nedir? Adana. Diğerleriyle bir işimiz yok. Geldik bir sonraki sorumuza. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz isim tamlaması vardır? Yani ne yapacağız? Yol kenarı. Birincisi ek almayacak, ikincisi ek alacak, değil mi? Evet. Okul yolu. Değil mi? Ders notu. Sevgi çiçeği. Değil mi? Bunları çoğaltmak mümkün. Böyle bir şey arıyorum. Sosyolog araştırmalarının sonucu. Bakın araştırmalarının sonucu. Her ikisi de ek aldı. O zaman bu değil. Sosyoloji laboratuvar ortamı. Bak laboratuvar ortamı. Birincisinde ek yok, ikincisinde ek var. Birincisinde ek yok, ikincisinde ek var. Tam bizim istediğimiz oldu mu? Oldu. O zaman cevap Bursa. Devam edelim hocam. Bakalım diğerlerine. Peki mesela deney yapan bir bilim. Nasıl bilim? Deney yapan ne oldu? Sıfat. Bu ne? Sıfat. Olması gerekenle değil, var olan ve olabilecek olanla ilgilenir sosyoloji. Yok. Sosyolog hedeflerini gerçekleştirirken bir takım ilkeler. Nasıl ilkeler? Bir takım ilkeler.
Bu da sıfat. Bireysel değil, toplumsal sorun. Nasıl sorun? Toplumsal. Nasıl? Bireysel olmayan. Sosyolog toplumu ön yargılardan, evet, sorunlarla ilgilenen. Bireysel değil, toplumsal sorunlarla ilgilenen. Nasıl sosyolog? Böyle. Burada da belirsiz isim tamlaması gelmedi. O zaman cevabım daha da netleşti. Peki efendim, enerji diyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım ne yok? Sözcük grubu halinde tamlayanı olan sıfat tamlaması. Bak bak bak. Sözcük grubu halinde tamlayanı olan, yani güzel çocuk demeyecek de şu güzeli daha da arttıracak. Ne diyecek? İşte güzel arabası olan çocuk diyecek. Tamam mı? Birken böyle takım halinde yapacak. Böyle bir şey arıyorum. Nasıl çocuk? Güzel arabası olan çocuk. Birden fazla tamlayana bağlanan, tamlanan. Bu isim ya da sıfat tamlaması olmasının bir önemi yok. Zaten birden fazla tamlayana, tamlayan, tamlanan. Birden fazla tamlayana bağlanan, tamlanan. Zaten kardeşim şu üsttekini bulduğumuz an, A'yı bulduğumuz an B otomatik gitmiş olacak. <laughs> Doğru mu? Mantığa bak. Yani aslında bu ne demek? A ve B'yi direkt eleyebilirsin demek. Abi sorunun Türkçesi bu. A, B'yi direkt ele, hiç bakma. Ben olsam bu riski alırdım. Hadi bakalım. Felsefe insanın kendini, toplumu, değerlerini, evreni anlama ve açıklama çabasının sonucu. Bak, çabanın sonucu, çabanın sonucu. İnsanın, bak insanın çabasının sonucu. Bak insanın çabasının sonucu. Ne oldu? Zincirleme. Bu zincirlemenin bir farkı var. Ne? Kendini, toplumu, değerlerini, evreni ne diyor? Anlama çabası. Ne çabası? Açıklama çabası. Bu istediklerini vermiş olduk mu? Olduk değil mi? Peki. Birden çok niteleme sıfatıyla, bakın birden çok niteleme sıfatıyla kurulmuş sıfat tamlaması. Bakıyorum bu A, B'ye konu ve alanlar bakımından, bakın konu bakımından, alanlar bakımından, bakın nasıl düşünme sistemli, nasıl eleştirel. Bu ne oldu? C seçeneğinde buradan eler miyim? Hop elerim. Tamlayanı zamir olan isim tamlaması. Tamlayanı zamir. Yani onun kalemi. Tamam mı? Ahmet'in kalemi. Kapının kolu. Hep aynı örneği veriyorlar ya. Oradan yürüyeceğiz. Onun, bunun gibi bir şey arayacağım. Onun, bunun, şunun, bizim, sizin gibi değil mi? Kendi bak ne diyor? Başkalarının düşünceleri. Ne oldu? Oldu mu? Mis gibi oldu hem de. Tamlayanı ile tamlayanı yer değiştirmiş. Ne yapacak? Mesela onun kalemi demeyecek de kalemi yere düşmüştü onun diyecek. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok. O zaman cevabımız ne oldu sevgili dostlar? Edirne. Harikasınız.
Geldik 6. soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde zincirleme isim tamlaması vardır? Ne yapacaksın? Bir tane böyle yapacaksın, bir tane böyle yapacaksın. Bu ortaklıktan dolayı 1, şu 2 numaralar bir tane ortak olacak. 3, 1, 2, 3 bağlantısını kuran unsura ya da unsurlar topluluğuna ben ne diyeceğim? Zincirleme isim tamlaması diyeceğim. İnsanların yaşamak ve yaşamlarını devam ettirmek için bazı ihtiyaçları vardır. Efendim, insanların yaşamak yaşamlarını devam ettirmek için bazı ihtiyaç var mı şey? Yok. İnsanlar sınırsız olan bu ihtiyaçlarını, bakın sınırsız ihtiyaç, bu ihtiyaç. Bunlar sıfat tamlaması kardeşim. Mal ve hizmet tüketimi. Bak hizmet tüketimi, başka mal tüketimi. Bu zincirleme mi? Değil. Bir tane tamlanarak birden fazla tamlayan. Devam et. Ekonomi bilimi yine ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması. İnsanların ne kadar çok mal ve hizmet tüketirlerse kendilerini o kadar mutlu hissetmek. Burada da yok zaten. Ancak insanların tüketmek istediği ve tükettiği ölçüde mutlu olacağı varsayılan bu mal ve hizmetlerin üretimi, bak malların üretimi, hizmetlerin üretimi var mı bir şey? Yok. Eldeki kaynaklarla sınırlı. Eldeki kaynak sıfat, yok bir şey. Sorun, insanların ihtiyaçlarını karşılamak için insanların ihtiyaçları var mı bir şey? Belirtili isim tamlaması. Mal ve hizmet üretirken mal üretmek, hizmet üretmek yok bir şey. Sınırlı olan bu kaynakların, bu kaynak yine sıfat tamlaması. Evet, geçtim. İnsanlar sahip oldukları bu kıt kaynak. Kaynak nasıl kaynak? Kıt kaynak, bu kaynak. Kendi ihtiyaçları, bakın kendi ihtiyaçları, kendisinin ihtiyaçları, kendi ihtiyaçları. İhtiyacın doğrultusu. O zaman şuraya bir dikkat çekmek istiyorum. Ne diyor? Kendi ihtiyaçları doğrultusunda. Bu ifade zincirleme olur mu? Olur. Kendi ihtiyaçları, ihtiyaçlarının doğrultusunda. Şurada yaptığımızın aynısı. 1, 2, 3. Bu üçleme dışında herhangi bir şey var mı? Yok. Yani ben ne yapacağım? 6 numarayı alacağım. Cevabım Edirne. Evet, yeni soruya gelelim. Bu dizelerde numaralanmış sözlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Soru köküm ne? Soru köküm olumsuz. Güzel. O zaman ne yapacağım? Aşağıdan geleceğim. Zaten soru köküm olumlu olsa ne olur arkadaş? Şu tip gelmişse aşağıdan yukarıya eşleştirme yapacağım. Birinci söz tamlayan ile tamlayanın yer değiştirmiş. Tamlayan neydi? Mesela diyorum ki okulun yolu taşlıktır ya da düzlüktür, bilmem nedir. Şimdi yolu taşlıktır okulun dersem aha istediğin olur değil mi? Tamlayan ile tamlananı yer değiştirmiş. Bakıyorum senin gezdiğin bahçe. Ulan senin bahçen değil mi? Yer yok, bir sorun yok. Bir sorun yok. O zaman Adana.
Gerisine bakmam. <laughs> Peki diğerlerine bakalım. Burada patladık. İkinci söz tamlayanı zamir olan belirtili isim tamlamasıdır. Bak biz zamir mi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar değil mi kişi zamiri? Biz im diyarımız. Ne oldu? Belirtili isim tamlaması. Her ikisi de ek aldı çünkü. Güzel. Üçüncü söz tamlayanı sayı sıfatı. Bakalım. 1001 bahar. Bu 1001 ne? Veri olarak, sayısal veri olarak sunmuş mu? Sunmuş. Bu da sıfat ve sayı sıfatı olmuş mu? Olmuş. Güzel. Dördüncü söz tamlayanı düşmüş. Şimdi bakın ne diyor? Kolumuzdan. Kimin? Bizim kolumuzdan. Buradaki bizim, şu yukarıdaki aynen buraya geliyor. Ne oldu? Düşmüş mü? Düşmüş. Hop, bu da var. Beşinci söz tamlayanı sıfat fiil içeren sıfat fiil. Evet, ne diyor? Dağda gezen an ası mezar dikecekmiş. Evet, sıfat fiil. Dağda gezen ayak nasıl ayak? Dağda gezen ayak. Zaten otomatik içinde sıfat ya da sıfat fiil varsa ne oluyordu? Sıfat tamlaması oluyordu. Cevabımız Adana. Evet efendim, geldik 8. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisi alt çizili birleşik sözcük farklı bir tamlama biçiminde kurulmuştur? Bak kurulumunu soruyor. Yani o içerideki sözcük iki tane ya. Bunun kurulumu yani bir araya getirilmesi acaba nasıl bir şey? Ne demek? İsim tamlaması mı? Sıfat tamlaması mı? Yok. Dördü de isim tamlaması üstünden ise belirtili mi, belirtisiz mi, takısız mı, zincirleme mi diye detaya ineceğiz. Mümkünse şurada bitireyim işi diyor. Uluslar arası. Ulus ve ara. Dilber, dudak. Yalı, çapkın. Bakın ne arası? Uluslararası. Ne dudağı? Dilber dudağı. Ne çapkını? Yalı çapkını. Ne denizi? Karadeniz olmuyor. Nasıl deniz? Karadeniz. Bak bu biraz farklı kaldı. Niye? Sıfat oldu. Elindeki ne burnu? Karga burnu. Karga ve burun. İki tane isim. Ama buradaki deniz onu ne yapmış? Nitelemiş. O zaman sıfat tamlaması şeklinde kurgulanmıştır. Cevap da Denizli'dir diyeceğiz. Anlaştık mı? Hocam öyle değil de ben şöyle baktım. Mesela nasıl uluslararası düzey, nasıl düzey? Uluslararası düzey. Bu sıfat tamlaması desek. Peki diğerlerini de bul bakayım. Dilber dudağının tatlı olduğunu, Dilber dudağının tatlı olduğunu. Peki tropikal bölgede şimdi Yaşar yalı çapkını, bu ne? Burada bir tamlama yok. Karadeniz'in pilavı. Bak bu tamam, belirtili isim tamlaması oldu. Ama bak farklı bir tamlama dediğine göre burada tamlama yok. Burada ne var? Burada belirtili isim tamlaması var. Elindeki karga burunuyla bu da patladı. Şimdi farklılık neye göre alacağım? Alamayacağım. Burada çakışıyor. O zaman doğrusu ilk yaptığımız kurulumdan kasıt, demek ki bu bizim tercih ettiğimiz kısım olmuş oldu.
Geldik diğer bir soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir at takımında yani at tamlamasında tamlayanla tamlanan arasına sözcük girmiştir? Az önce ne dedik mesela? Okul, yol dedik. Okulun yolu. Şimdi bunlar ekler. Bize ne diyor? Tamlayanla tamlanan arasına bir sözcük girsin. Okulun taşlı yolu. Değil mi? Okulun yokuşlu yolu. Değil mi? Gibi. Bir şeyler lazım buraya. Bize tam da bu noktayı soruyor. Bakalım. Okuyucu kendisinde sağlam bir kültür temeli. Sağlam, bak kültür, bir kültür, sağlam kültür. Bunlar nedir? Sıfat tamlamasıdır. Sağlayacak olan kitapları özenle seçmelidir. Yazarın denemesi. Bakın yazarın denemesi. Allah aşkına yazarın denemesi deyince şu arada kalan kısım ne işe yarayacak? Bu işe yarayacak mı? Yarayabilir. O zaman cevabım benim Bursa olur. Peki devam. Bir şey sıfat ne olduğunu söylemenin eskiden beri kabul edilen en iyi yolu. Bak söylemenin yolu. Bir şeyi hocam ne olduğunu söylemenin en iyi yolu. Hocam söylemenin diyoruz. Ya kardeşim at takımı diyor. At takımı. Bu uyuyor mu? Uymuyor. Patladı. Şimdi hocam at takımı, at takımında ne olacak? Ya isim olacak ya da zamir, adıl olacak. Yani adın yerine geçebilecek fonksiyonda bir sözcük türü olacak. Burada o yok. Dünya kendi isteğiyle, kendi ve isteği, istek, isteğiyle. Tamam, arada sözcük var mı? Yok. Sanata konu olan her düşüncenin arkası, düşüncenin arkası arada sözcük var mı? Yok. O zaman cevabım kesinlikle Bursa. Geldik bu son soruya. Hadi bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde tamlayan ile tamlananı yer değiştirmiş bir isim tamlaması vardır? Bunun örneklerini vermiştim. Her gün aheste mavnaların görsem açıktan geçişini. Mavnaların geçişini. Bakın mavnaların geçişini. Görsem açıktan. Her gün aheste mavnaların geçişi. Sıralamada bir problem var mı? Yok. Önce gelen gene önce gelmiş. O zaman A'yı götürdüm. Konsa rüya dolu köşkümün içekli dalına serçeler. Rüya dolu köşkümün içekli dalına serçeler konsalar. Evet, konsa rüya dolu. Rüya dolu köşkümün dalı. Sıralamada bir problem var mı? Yok. Bu da gitti. Kansam bir an güzelliğine, güzelliğine, bak güzelliği. Kimin, neyin güzelliği? Kuşlar gibi serseri ömrün, ömrün güzelliği. Terste kalmış mı? Kalmış. O zaman cevap ne olur? Ceyhan. Güzel. Ve bir sabah vakti kimsesiz bir limanda bulsam kendimi. Yer değişikliği var mı? Yok. Beyaz bulutların ardı. Herhangi bir sıralama hatası var mı? Yok. Altın ışıklı bir yaz. Sıfat tamlaması. Herhangi bir sıfat tamlamasında tamlayan tamlanan arasında herhangi bir değişim var mı? Yok. Çünkü aradığımız şey tamlayanla tamlananın yer değiştirmiş olduğu bir isim tamlaması. O zaman cevabım kesinlikle Ceyhan. Evet.
Evet, 10 tane tamlamalara dair soru çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Yarın çıkmış ÖSYM soru tipleriyle karşınızda olmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Paragrafı sevdiren hoca.